Merhabalar, ben kardiyoloji uzmanı Doktor Hamit Çelik. Beni dikkatli izleyin. Fibromiyalji, romatizma, kas eklem ağrıları, romatoid artrit, huzursuz bacak sendromu, topuk dikeni, lenf ödem, lipödem, vücutta yaygın ödem, varis gibi hastalıklar kronik hastalıklardır. Çaresi genelde olmayan, ömür boyu bizle yaşayan hastalıklardır. Bu hastalıklar için durmadan ağrı kesiciler, ilaçlar kullanırız ama bir fayda göremeyiz. Durmadan tetkik tahlil yaparız, durmadan doktor doktor gezer, bir sonuç alamayız. Çünkü bunların nedeni vücutta temizlenmediği sürece bu hastalıklarda kurtulma imkanımız yok. İşte bu hastalıkların nedeni çocukluk çağından itibaren de vücutta birikmiş olan mikroplar, toksinler, ağır metaller, artık maddeler, bozulmuş besinler, fazla bes-, be-, alınan besinlerin vücutta birikmesi ve bozulması, işte bütün bunların birikip çöp yığına dönmesi ve bunun sonucunda hem kas iskelet sistemini, sinir iletim sistemini ve vücudun metabolizmasını bozuyor ve bu hastalıkların oluşmasına neden oluyor. İşte bu hastalıkların nedenini ortada kaldırdığımız zaman bu hastalıklar yok olur. Bir ay su diyeti tedavisi, yani otuz gün su diyeti tedavisi yaparsak vücudun otofaz sistemi, yani bağışıklık sistemi bu çöpleri, bu toksinleri yok eder ve bu hastalıklar da ortada kalkmış olur. Tek çare otuz gün su diyet tedavisi.